Çalışılıyor.
Birçok kişi de yakalandı şu anda hani sanat camiasında çok mesela başta Nilüfer vardı zannediyorum, birkaç oyuncu çok hani yer aldı.
Evet, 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 evet.
Çok belki hani bazen arka plana atılıyor ama böyle hani ünlü kişiler yakalandığı zaman işte daha çok hani halk dikkat ediyor, değil mi?
Gündeme geliyor. Evet. Şimdi eskiden ünlü kişiler, ünlü insanlar bu hastalıkla yakalandığı ya da boğuştuğu zaman bunu saklarlardı, gizlerlerdi.
Hı hı.
Ama şimdi günümüzde ben hem hepsine teşekkür etmek istiyorum hem de basına, medyaya, sağlık kuruluşlarına bu anlamda. Çünkü bu hastalıklardan olumlu bir mesaj çıkartılabiliyor artık.
Hı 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 hı.
Bu insanların hastalığı ne basın tarafından suistimal ediliyor ne zaten kendileri tarafından suistimal edilemez. Hekimler, sağlık kuruluşları da artık günümüzde bu konuda çok daha bilinçli ve sağduyulu.
Hı hı.
Ve toplamda bu ünlü kişilerin hastalıklarından diğer insanlara bir olumlu mesaj iletiliyor ve ben bundan çok mutluyum. Tabii insanların hasta olmasından değil ama en azından ki onların çoğunun tedavi edilebilir evrede olduğunu da biliyorum, takip ettiğim için hangi evrede olduklarını.
Hı hı. Hı hı.
İnsanlara bu şekilde mesaj çıkartılmasına yardımcı olduklarından dolayı çok mutlu oluyorum.